Evet, sülük tedavisi için ablama geldim Antalya'ya. Göze sülük tedavisi yapacağız şimdi. Ne yapıyorum?
Sülüğü alıyoruz. Bunu da peçeteyle. Bismillahirrahmanirrahim. Şifa niyetine buradan tutturmaya çalışıyoruz.
Sülük tutuyor mu şimdi?
Bakacağız.
Sülüğün tutmama diye bir ihtimali var mı?
Bilmiyorum. Tutmayabilir. Bakacak. Bir deneyecek seni.
Bir şey...
Hı. Şifa niyetine.
Aa, tuttu mu?
Evet tuttu.
Sülük.
Şifa niyetine evet.
Aa, enteresan bir şey.
Rabbil Alem. Önce kalbinden izin alıyor.
Ha, kalbimden izin veriyorum sana.
Rabbim.
Şu siyah noktaları gider sülük, sayın sülükçüm.
Evet ne güzel tuttu.
Oh.
Şifa niyetine şimdi.
Aa, kız bu bir şey yapıyor.
Evet tuttu çünkü orayı temizleyecek.
Dilek.
Tamam işte şifa niyetin.
Aa.
Evet. Bak ne güzel değil mi? Rabbim ne güzel yaratmış.
Kız bir şey yapıyor.
Evet. E, bütün şeyiyle oradaki pislikleri temizliyor.
Kız emiyor mu bu şimdi?
Evet emiyor.
Allah belamı versin emiyor. Yemin ediyorum emiyor lan çok. Kız.
Ulan hep kedi.
<laughs> Kız bir şey yapıyor bu.
<laughs> Hep kedi mi emecek seni?
Ama evet.
Dur. Oğlum gözünü aç lan, bir şey yok.
Yok. Aa, çok şey garip geldi lan.
Şifa niyetine bak ne güzel aldı orayı değil mi?
Ama emiyor da emiyor beni.
Bak şişiyor görüyor musun? Oradaki pis kanı alıyor. Şimdi öbür tarafa da bir tane koyacağım.
Aa.
Bak bir tane daha çıkıyor gel.
Aa, sülük sayın sülük, siyah, o siyah şeyi al. Allah'ım ya Rabbim. Aa. Emiyor la bu.
Hı hı.
Dilek al bunu.
Emecek. Yok alama öyle.
Ah, çok acıdı.
Hayır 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 alamazsın. Şöyle alamazsın. O dur yat bir saniye.
Çok acıdı la.
Tamam yat çünkü orayı tedavi ediyor demek.
Bir daha dur, bir tanesini ben katlanamazken ikinciyi koyma dur.
Dur. Demek ikisi birlikte şifa olsun bak iki gözün birlikte.
<coughs> Yok bir tane. Annem benim bir tane sağ gözümde sıkıntı var, solda değil.
Tamam tamam bekle bir saniye.
Ah.
Gelecek mi bakalım?
Aldı, emdi ya.
Hı hı.
Emdi emdi. Bu burada kalacak mı?
Emiyor evet. Evet kalacak yirmi dakika.
yirmi dakika.
Hı hı.
Çok enteresan bir duygu ya. Kız canım yandı.
İlk başta tuttuğun zaman öyle yapıyor yani. Yer arıyor çünkü öyle her tarafı tutmuyor.
E bu gözüme doğru gidiyor herhalde.
Hı hı, gözüne gitmiyor. Bir şey gitmiyor. Ben buradayım sakin ol. Bak gitmiyor.
Ah ah ah, şu an yine emiyor.
Tutmuyor. Tamam tamam emecek. Onun görevi o.
Aa.
Bak nasıl şişti ama biliyor musun? Emiyor oradaki bütün pis kanı emiyor.
Bu ona herhalde bir ay yeter. Aa, öyle arada bir emiyor kızım. Sürekli emmiyor bu.
Evet. Yani çünkü o.
Bir emiyor bir bırakıyor bir em.
Hı hı hı.
Aa, emiyor hissediyorum yani.
Hı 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 hı. Evet.
Aa.
Şifa niyetin olsun.
<laughs> Aa.
Rabbim şifa versin.
Kız karı daha emiyor yine.
Emiyor evet.
Allah'ım yarabbim yakın plan yapabiliyor muyum acaba?
Ben getirdim biraz.
Ha.
Hı.
<coughs> Görülüyor mu oğlum sülü?
Daha ben yapmadım yani kendime. Bak gözüküyor görsün.
Sülüye bak. Sülük.
Bak bak. Ay, açabilirsin.
Sayın sülük.
Seninle ilgisi yok olayın.
Aa.
Bak tuttu millet öyle dolaşıyor evde işini yapıyor yani.
Aa. Dolaş
Botoks niyetine de yapıyorlar. İki tane şu anda.
dolanıyor mu?
İki tane yaptım.
Hadi ya.
Evet bak bir tane de burada var. Bak şöyle yandan çekim yap.
Hmm.
Gördün mü? Ha ha.
Aa, şimdi ikincisi.
Ha çek. İşte işte başladı.
Oğlum şöyle bir tak diye bir şey yapıyor, dil atıyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Şifa niyetine. Evet.
Çok enteresan ya.
Hissediyorsun onu. Evet. Hı hı.
Aa. <laughs> Anam emiyor şu an.
Böyle kazık şov falan hikaye işte. Asıl şov yani.
<laughs>
İki tane beğenme alıyor. Kazık şovmuş.
Kazık şovmuş.
Evet.
Al sana sülük şov.
Aynen öyle bak.
Aa.
Rabbil Alemin ne güzel yaratmış bütün varlıkları.
Bir de bu suda besleniyor.
Kuluna. Suda bak sadece suyun içine.
Yiyor yiyor şu an beni emiyor.
Tabii kanları pis, pis kan alıyor bak. Bak.
Hmm.
Bak ilk şey sana oldu. Daha ben kendime yapmadım.
Aa, sülük şov. Sülük şov sunar.
Bak.
Bak bak.
Bir şey.
Şuraya gel. Şu bak.
Hı hı.
Oğlum bugün pito, pitonu pitonu yakalamışlar Antalya'da kızın.
Ne kadar büyük lan. Ama nasıl şey, bak yerini buldu da nasıl hemen aldı. Hiç dolaşmadı bile biliyor musun? Evet şu şeyi kıllar olmasın rahatsız olur onlar.
Vallahi akıllı sülük. Ha, kıllardan dur saçımı şey toplayayım.
Tak bunu evet. Hı hı.
Sülük şov sunar abi.
Ha, doğru oturabilirsin hiçbir şey yok.
Aa evet ya.
Evet ya. İki tane de öbür tarafa yapıştıralım.
Ana diyorsun.
Ya evet bunları mesela sen kullandın ya ben kullanamıyorum. Ben sana hediye ediyorum bunları. Anladın mı? Bunlar üç ayda temizleniyor. Şimdi ben sana bunları kullandım ya ben bunu temizlendikten sonra kendim kullanamıyorum.
Hmm.
Hı hı, anladın mı?
Hmm.
Bunlar sen...
E sola da mı koyalım diyorsun?
Evet sola da iki tane koyalım temizlesin pis şeylerini.
Gel koyak.
Hı hı.
Nasıl olsa alıştım yirmi dakika diyorsun.
Zaten hı hı, hepsini kendi şey yapamıyor.
İlk başta şey geliyor oğlum, garip geliyor ilk başta.
Hı, çünkü ben de öyle mesela hiç bilmiyorum. Ben de ilk, ilk defa sende yapacağım bunu mesela.
İlk denemeyi bende mi yapıyorsun?
Tabii tabii aynen. Ama şey e, e, internette baktım.
Hmm.
Şimdi çekelim.
Önce kalpten izin alıyor. Diyor ki bana izin veriyor musun diyor. Seni tedavi etmem için diyor.
Ben veriyorum sana.
Ondan sonra eğer isterse alıyor. Bak.
Ha.
Gördün mü? Bak ana bakabilirsin şeyden nasıl tedavi ettiğini.
Tuttu.
Aha.
Aa geliyor geliyor bak.
Do- bulacak yerini bulacak. O kendi arıyor tabii.
Kendi mi buluyor?
Rabbil Alem ne güzel yaratmış her şeyi bizim için. Sonsuz şükürler olsun.
Kız düşecek bu.
Yok düşmez. O arıyor şu anda. Radar yapıyor. Nasıl şey radara giriyorsun arıyorsun ya bakayım. Ha, aa bak orayı tuttu gördün mü? Bak bak arıyor.
Hmm.
Tuttu. Bak. Şeyden bak. Gördün mü?
Hmm.
Hı hı. Bak bu nasıl şişti. Birinciye bak.
Sanki düşecek gibi geldi mi, düşmüyor.
Yok o düşmez. O zaten biz alacağız onu.
Hmm.
Gördün mü? Şimdi ilk şeyinde alıştın ya. Hani o işi yaptığı için bunlar da şimdi normal geliyor.
Ha.
Yok düşmez. Bakayım. Arıyor. Ha kıl var bir tane. Kıldan rahatsız oldum. Tamam.
Kıldan rahatsız oluyor sülükler. Aha yapıştı yemin ediyorum.
Hı hı.
Emiyor şu an.
Hı. Onu hissediyor zaten.
Acayip hissediyorsun bir de.
Ne güzel değil mi? Bütün kaç bin tane salgı var. Bak biraz son telefondan bak.
Bu da başladı. <gasps> Aha yemeye başladı bu da.
Bunların bir de baby'leri var.
Aha.
Botoks boyları var böyle. Botoks boyları. Kadınlar yüzünün her tarafını koyuyor ki onlar botoks yapsın yüze diye. Hiç kırışıklar falan olmasın diye biliyor musun?
Yemin et.
Tabii ki canım çok şeyde kullanıyor sülük. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şifadır diyor yani. Hacamat gibi tabii ki.
Bunu nereden bulmuşlar ya? Bu sülüğü kim bulmuş?
Bum bum yani kaç yüzyıllar önce yani tabii Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den bir şeyin hikayesini şey yap.
Yani kim keşfetmiş bunu?
Bak mesela bu da diyor ben de çıkayım. Bir tane daha. Oraya bir tane daha yapalım. Şu geliyor. Bunları götür İstanbul'a.
<laughs>
E götür tabii şey bu senin ya suyunu değiştir sonra kendini tuttur.
Aa! Aha yedi yine.
Ya. Hı hı.
Isırdı beni vallahi.
Bak bunlar nasıl şişti gördün mü? Bak pis kan emiyorlar ya.
Ha.
Gördün mü? Şu anda doldular yani. Biraz sonra bir on dakika sonra şey yapıyor.
Aha bu başladı şimdi yemeğe bak.
Hı hı. Ama bak ne kadar bekledi değil mi? Ay, kalple rabıtaya geçiyor ondan sonra alıyor.
Ha. Ha.
Ya.
<gasps> Ah. Bu direkt her yere konuluyor mu bu sülük?
Ya her yere konuluyor. Her yerde durabiliyor ve şifa niyetine.
Ha.
Yani bacağını ağrıyor, sırtını alıyor, belini alıyor, her tarafına konulabiliyor.
Ah ah.
Çekiyor değil mi?
Çekiyor çekiyor böyle iğne bat, batırırsın ya.
Evet. Hı. E, akupunktur noktası bu.
Ah.
Aha, akupunktur.
Aynen abi şey gibi böyle.
Hı.
Ana. Bak şu an burada hiçbir şey hissetmiyorum artık.
Ta onlar şu anda e, baş başta şey bitirdiler işlemi.
Burası bitti. Onu bitirdiler.
Aha.
Bunlar dinleniyor şimdi. Şimdi bu ye- yiyor. Bu başladı şimdi bu.
Hı hı. Hı hı. Kaç santim oldu baksana.
Nasıl şiştiler bak. Gördün mü? Şu anda pis kanı aldılar. Yak, yakın şey yap istersen görüyorsun kendini.
Hmm. Hmm.
Bak pis kanı aldılar.
Şimdi bu alacak.
Sana nasipmiş. Evet bak bu da bekliyor sırasını. Beni de al diye. Seni de alayım gel. Bak görüyor musun nasıl bekliyor? Gel.
İki tane mi var orada bir tane?
Bir tane, bir tanenizi alalım. Gel.
İki, iki, dört.
Hı hı. Bakayım. Dur bakayım o nereye alacak. Hı, seçiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Şifa niyeti. Kendi seçti gitti. Bak bak. Oradan yakından takip et. Bak nereye seçiyor.
Bir saçıma doğru gidiyor bu.
İşte bu, bulacak. Akupunktur bölgesini buluyor bunlar.
Kıl sevmiyor.
Yok. Akupunkturu bulacak. Dur bakayım. Dur dur sakin ol. Evet. Ta oraya buldu değil mi? Migren mi var sende?
Migren yok bende.
Hmm, baş ağrısı, migren. Tutuyorlar yani. Bırak sen diyor, ben tutacağım diyor bak. Tamam bıraktım al. Oo, şunlara bak derece Demet.
Hangisine?
Şunlara bak, davul gibi oldu. Bak pis kana emdiler ya. Görüyor musun?
Ha, direkt bu yirmi dakika oldu mu oğlum?
Yok daha olmadı. on dakika oldu.
Süreyi de şey yapsaydık.
on dakika oldu.
on dakika oldu evet, kayıttayız ya, on dakika oldu.
Hı hı. Evet on dakika oldu.
Şimdi bu bir on dakika daha kalacak.
Hı hı.
Şimdi bunlar ağrıyı ve hastalığı alıyor.
Her şey.
Romatizmayı ya romatizma için kullandılar değil mi internette izlediğimiz?
Her şey, her şeye geliyor. Eklem ağrıları, romatizma, her şeyde kullanıyor.
Hmm. Eklem ağrısı da var. Vay be. Antalya'ya gel, sülük tedavisi gör. <laughs> Evet, buradaki sülükleri. Bir de buradaki sülüklerim. Şimdi ben <laughs> doğal bir botoks yaptırmış oldum. Aha, bu da şimdi ısırmaya başladı.
Dur seni çekeyim, bizimkilere göstereyim.
<laughs>
Kızlar bak sülük tedavisi yapıyorum şu anda kız kardeşim.
Sülük şu an yiyor beni. Vay.
Bak daha bunlar küçük. Onlar nasıl yiyor?
Şunlar büyüdü mü?
O görsene aradaki farkı. Dur yakından çekeyim ben sana istersen.
Hı. Aha, yine ısırdı.
Dur Ceren'e.
Isırıyor. Öyle bir dil atıyor, bırakıyor. Dil atıyor, bırakıyor. Böyle.
Ceren bak teyzene sülük tedavisine başladım. Kendime nasip olmadı. Teyzeme.
Ceren ne haber teyzeciğim? Gel görüşelim ya Ceren. Sülük tedavisi.
Bak bunlar nasıl davul gibi oldu. Bunlar daha şişecekler.
Oh. yirmi dakika. Büyük büyük şişiyor sonra bunlar. Aha. Aa.
Bak ta nereye dolaştı aldı görüyor musun?
Nereye gidiyor bu?
Ta kılın ucundan aldı şeyi. Akupunktur noktası bak ta geldi buradan aldı görüyor musun?
Hmm.
Bak.
O daha çok acıtıyor.
Bırak diyor bir de. Tamam zaten bırakmıyor.
Hmm. Evet, şimdi yirmi dakika sülükler beni öptükten sonra ne gibi bir değişim olacak bende?
Hı.
Şöyle olacak. Benim gözüm de sağ tarafta böyle siyah siyah bir şeyler çıkıyor ya.
Göz ağrısına sülük tedavisi.
Göz ağrısına sülük tedavisi yaptık yani biz şu an. O siyah noktaları inşallah bundan sonra görmeyeceğim niyetiyle.
Tedavisi çok merak ediliyor. Çünkü hem vücuttaki toksinleri alıyor hem de vücuda yüz altmışın üzerinde canlı biyoaktif maddeyi, enzimi veriyor.
Bak. yüz altmışın üzerinde enzim veriyor diyor vücuda diyor.
Sorular geliyor. Hocam sülük tedavisinin faydası ne?
Bak dinle.
Neden yaptıralım biz bunu?
Ha.
Faydası yüzlerce ama ben bugün size beş tanesinden bahsedeceğim.
Ha. Ha.
Evet.
Bir, kolajen sentezini artırıyor,
Kolajen.
Kolajen.
güzelliğinize katkı sağlıyor.
Ha.
Hmm.
Dolgu, botoks yaptırmış gibi yüzünüze ayrı bir aydınlık, nur, ışıl geliyor.
Doğal. Ya.
Ya şimdi dolgu botoks yaptırmış gibi olacağım.
İkincisi, varise, ödeme çok yararlı. Özellikle damarlarda venöz
Ödeme.
Ben işte onun için aldım
yetmezliğiniz
Ha.
ayaklarımı.
varsa, yaz aylarında şikayetleriniz artıyorsa, vücutta geçmeyen ödemleriniz varsa sülük tedavisi tam size göre.
Geçmeyen ödem.
Hı.
Üçüncüsü ağrı tedavisi ve nörolojik durumlar.
Aa.
Özellikle nöropatik ağrılarda, sinir uçlarının tamire ihtiyacı varsa, fibromiyaljide, romatizmal
Nöropatik. Fibromiyalji,
Hı.
hastalıklarda ve Alzheimer gibi nörolojik problemlerde çok kıymetli.
fibromiyaljiye de faydası var. Çok iyi.
Dördüncüsü de kan sulandırıcı özelliği.
Kan sulandırıcı.
Pıhtılaşmayı önlemesi, akışkanlığı artırması.
Ah!
Özellikle pandemi döneminde biliyorsunuz Covid geçirenler de, aşı
Bak.
Çok iyi.
yaptıranlar da pıhtılaşma riskiyle karşı karşıya kalıp zihnini meşgul ediyor.
kırk dört milyon izlenmiş.
Evet hastanede oluyor zaten bu abla.
Peki bunlar için biyoaktif maddelerden en önemli kullanabileceğimiz kolay etki gösteren nedir derseniz sülük tedavisi bunlardan biri.
Ya.
Çok iyi.
Biz pandemide işte biliyorsunuz bebe aspirinin kullanılmasını önerdik. Kekik, zeytin yaprağı gibi hem antimikrobik özellikli hem de kan sulandırıcı özelliği olan bitkilerden yararlandık.
Çok iyi.
Sülük de bunlardan bir tanesi. Ve son olarak da sülüğün en önemli faydalarından biri duyu kusuruna iyi gelmesi.
Neye?
Mesela şeker hastaları bilirsiniz ayağı bazen
Şeker hastaları.
Hı.
sıcağı hissetmez, hatta sobaya kalorifer değdiği zaman orada bir yanık bile meydana gelebiliyor.
Ha. Çok iyi.
Veya sigara içenlerde kan dolaşımı bozuluyor,
Hı.
Kan dolaşımı.
ayağın amputasyonuna kadar, kesilmesine kadar gidebiliyor. Burada tekrar bir kapiller damar oluşumunu sağlayarak orada dolaşımı sağlayıp oksijenlenmeyi, beslenmeyi sağladığı için sülük tedavisi çok önemli bir destek oluyor.
Ya. Daha ne yapsın yani bir sürü.
Şifa olsun.
Şifa olsun.
Ulan bir sülüğün faydalarına gel lan.
Ya.
Vallahi billahi. Şunda ne diyor? O da şu on dört dakikaymış.
Hı.
Hacamat kılcal damar bölgesinden küçük çizikler atılır. Çok yüzeyel, bir
Hacamat.
Ha.
diken çizmesi gibi, kesi değil.
Minaz anne yapıyordu onu da.
Gerektiren eksikliğinde
Hı.
Ama şey benim komşu mesela çizik atmıyor.
çünkü kişinin cildine göre cilt depresyon,
O şişe çekiyor.
Ku- Boş kupa çekiyor.
anksiyete, dikkat,
Ha,
Bende de var kupa.
hafıza, konsantrasyon
boş kupa çekiyor.
Çekeyim sana. Var bizde
konularında
Aynen.
kupa.
dışında tabii ki yüz hacamatı iğne ucuyla yapılan bir
Hı.
Yüz hacamatı.
çizik değil de noktalama şeklinde yapmaktadır.
Hı hı.
Artı bu
Yüz hacamatı Aha yine ısırdı bu.
Yukarıdaki mi?
Hmm.
Hmm, yukarıdaki ooo yukarıdaki nasıl şişmiş? Bütün şeyi aldı. Oradaki. Görüyor musun neler söyledi doktorlar?
Hmm. Şimdi biz bu e, sülükle hmm, botoks gibi olacağız işte, mis gibi cildimize.
Bak bak kulak çınlamasına. Kulak çınlıyor bak, kulak çınlamasına iyi geliyor bak.
Ha, kulak çınlamasına mı? Ha.
Gördün mü bütün nasıl tedavi ediyorlar?
Oha, versene şunu.
Ya
Şuraya bak.
Nasıl çalışıyorlar bir görsen bak.
Bak bak bak.
nasıl şişmişler?
Kulağa.
Terliyorlar. Hem terliyor hem de dehşet çalışıyorlar maşallah.
dört beş dehşet çalışıyorlar. Çalışıyorlar şu anda, doğru görev yapıyorlar onlar. Rabbil Alemin hiçbir şey bu.
Aa.
Her şey bizim için yaratmış. Bak bak evet evet.
Benimkiler de çalışıyor bak, benim sülükçüklerim. Hı.
Nasıl çalışıyorlar bir görsen bak.
Hii, şu nasıl ilk koyduğumuz nasıl şişti?
A, ama ş- bu bunu Dilek, bu sürekli mi yapılması gereken bir şey?
Sülük
Yani ayda bir
Yani ayda
tedavisi iki bin on dörtte çıkan geleneksel tamamlayıcı tıp yönetmeliğine göre bazı durumlarda
kere falan mı? Yani bir kere yaptığında olmaz değil mi? Yani bir
hmm,
uygulanabiliyor.
tekrarı olması gerekiyor.
Bütün, e, hastalıklarda uygulanacak diye bir durum yok.
evet.
Ha.
Bunlar neler olabilir?
Şimdi acaba benim cildimde
Kronikleşmiş eklem, kas, tendon hastalıkları, özellikle ağrıyla giden hastalıklar olabilir. Veya varis hastalıkları, özellikle alt bölgedeki varis hastalıkları olabilir.
hmm.
Veya sonradan doku, işte parmak nakli yapılmış, e, hastalar.
Bak bak
İşaret et bana başlayınca.
Tabii siz başlayın, keserim ben.
bak botoks botoks için de.
Tamam. Şimdi yüze yüzeysel kılcalları tedavi etmekle alakalı sülük uygulama.
Ha. Bu o, bu sülükle benim sülüğün arasındaki fark var mı?
Boy boy bunlar.
Sülük sülüktür.
Oğlum boy boy.
E bu hangi boy?
Bu o şey doktor boy, tedavi boy. Bir de bunun şeyi var, baby'leri var. O da şey için.
Aha.
Eee,
Ha.
botoks için.
Şimdi bu e,
Sonuçta aynı işi yapıyorlar da. Hani o daha küçük oluyor, daha çok koyuyorsun gibi düşün.
hı. Hı. Tabii benim siyah şey geçmedi. Şu an yine siyah devam ediyor da.
Ama yani şu ilk başta yaptığımız kaç katı oldu. Benim arkadaş sülüğün şeyini çekmiş sonra kaç gram oldu diye. Bak oraya nasıl e, enzimlerini bıraktı. on beş gram olmuş biri.
Düşecek bu gibi geliyor bu bana Dilek. Bir bırakacak mı beni acaba?
Yok düşmez. Bıra bırakacak mı bakalım, yirmi dakika oldu mu?
on yedi dakika elli yedi saniye.
Tamam. yirmi dakika olunca şundan başlayacağım ben almaya.
Hmm.
Öyle şey kendini bırakması lazım. Alkolü koklattıracağız.
Hmm.
Alkolü koklayınca bırakıyormuş.
Hmm. Ve suda yaşıyor, hiçbir şey yemiyor bu.
Evet yemiyor. Şey e, şey evet sürekli suyunu değiştiriyorsun.
Suyunu değiştiriyorsun sadece.
Zaten beş iki üç tanesi benim lavaboya gitti. Süzemediğim için üstüne böyle bir şey koymak lazım. Onu bilmiyordum.
Tül.
Hmm.
Ha.
Bak.
Baksana abi şöyle bir şey. Bak sülüklere gel.
Rabbil alemin.
Suda yaşıyor, sadece su.
Ve suyla besleniyor düşün.
Ve her gün suyunu değiştiriyorsun değil mi onun?
Hmm, iki güne bir evet soğuk dolaba koyanlar da oluyor. Bunları. E, zaten hava alması için bunu deliyorsun, haberin olsun. Bak buradan hava alıyor.
Ha.
Yani.
Yukarıdan hava alıyor.
Tabii hava olması zaten ölür.
Evet, o ilk baştaki yerine bırakacağız.
Düşecek.
Hı hı.
Gidiyor.
Etik alkol yapalım.
Gidiyor gitmekte olan.
Tamam.
Ama alkolle düşüyor mu?
Öyle internette gördüm ya.
Yoksa ha al abi. Hı, geldi.
Bak. Bak nasıl şişmiş Ceren. Bak şimdi bir de bunu çektir.
Hmm.
Bak mesela orası şu anda ne oldu? Kanıyor. Niye kanıyor? Oradaki bütün pisliği aldı.
Al.
Hı. Şimdi biraz o da şişsin, onu da şey yapalım. Alalım. Gördün mü?
Kanada mı?
Tabii ki kana.
Ha.
E, ne yaptı?
E tabii canım, dil atıyor herhalde.
Dişiyle geçirdi. Dişi var onun.
Dişi mi var bunun?
Tabii dişiyle aldı onu. Nasıl alacak?
Hmm.
Bu biraz daha dursun ki iyice kıvrılsın, onu da alacağım.
Hmm.
Anladın değil mi olayı?
Bunun yüzü gözü nere abi? Hiçbir şey de gözükmüyor bunda. Şu yüzü mü? Baksana kıçı nasıl şişmiş. Yılan gibi bir şey aslında.
İşte kan senin pis kanı aldı.
Oğlum şey küçük yılan gibi bir şey aslında bu. Baksana başı.
Ya tabii sürüngenler ya.
Hmm. Bu düşecek direkt. Atıyor bu kendini.
Dur. Dur. Alkolden dolayı. Bir saniye.
Bu soldaki de gidecek galiba.
Hı. Bak görüyor musun?
Belirli bir... Aynen. Soldakini de al direkt, o da düşecek.
Nasıl şişti? O bu.
Bu çok şişmiş, o duramıyor artık orada.
Hı. Bak. Bak bak kanlara bak. Bak şeyi, kanını görüyor musun? Ağzı orası.
Hmm, gördüm.
Gördün mü kanı? Bak bir de senin o kanan yeri yakından çekeyim. Dur. Orada değil, şu taraf. Şurada. Bak nasıl kanıyor. Şimdi kendin göreceksin. Bütün pisliği aldı.
Hmm,
Bütün o şeyi aldı, pisliği. Bak.
bak. Oha.
Yani.
Resmen V yaptılar.
Yani.
Şu da gidecek herhalde Dilek.
Dur Demet. Hangisi?
Bu. Gidiyor, çünkü kayıyor ya üstüne.
Hı hı.
Hissediyorum yani, bırakıyor kendini.
Hı. Vay be. Bak bilmeyelim.
Orası da kanadı değil mi? Tabii.
Tabii şey temizliyor yani.
Diş attığı için.
Hı hı, evet. Dur ben de şimdi buraları temizleyeceğim.
Oo, burası epey bir şey olmuş.
Yok yok şeyden e,
Emmişler.
sulandı ya.
Hmm, burayı epey bir
Bak şu mesela şurayı iyi temizlemiş bak. Hı. Hı.
sülük bakımı.
Hı hı. Getir öbürünü de. Ne güzel temizlemiş. Gitti de ta kökten aldı ya. Ta şurayı emdi abi. Demek ki baş ağrısı, migren var sende, ta geldi burayı temizledi.
Hayır, başımda bir sürü sıkıntı var ya, onu hissetmiş olabilir.
Tabii canım.
Migren yok da bende. Ben bildiğim kadarıyla bende migren yok.
Ama bak iyi rahatladın mı biraz? O ay, pis kan durdurmayın diyor. O pis kan aksın diyor yani.
E şurası aksın o zaman. Bu akıyor hala bak.
Aksın tabii. Bu bak pis kan. Evet aksın. Al pamuk koy, getirin pamuk. Ne güzel temizlendi bak.
Şunların büyüklüğüne baksan bir şunlara bak deme. Beslendiler ya.
Hala akıyor.
Aksın aksın. Görüyor musun?
Aynen baksana yediler anasını satayım.
Bak kaç gram?
Şuraya bak.
Pis kana emdiler. Allah razı olsun. Rabbim her hiçbir şeyi şeysiz yaratmamış. Bak bunlar incecik. Kaç gündür aç.
Aa, bunlar sevişiyor Dilek bir şeyler. İkisi baksana.
Konuşuyorlardır ha. Yap, tedavi nasıl yaptın diyor da iyi yaptım sen nasıl yaptın diyor.
Vallahi bak yüz yüze geldiler ha.
<laughs> Ha, anlatıyorlar birbirlerine.
Bak birbirleriyle görüyor musun?
Hmm.
Bak bak birbirleriyle konuşuyorlar bak.
Ne?
Şimdi bak gidecek onun yanına.
Ona da anlatacak.
Bak. Allah Allah çok garip ya.
Ya.
E bu kandıracak herhalde inşallah.
Ha? E, duracak pisliğin akısı da dursun. Durmaz sonra pislik kan içeride mi kalsın?
Yok ay akıtalım mı? Şey yapalım mı?
Hı. Efendim ya. Hacamat tedavisi yapıyoruz. Der, Demet'e e, bizde aman aman sülük ya hacamat demişim.
Sülük sülük ya ne hacamatı.
Hacamata da geçireceğim ya. Bak bak ne güzel kanıyor bak. Sağ tarafında sil Demet. Nasıl kanıyor?
Çok kanıyor evet.
Hadi gel.
Bakar mısın?
Tamam hadi görüşürüz hadi.
Allah Allah. Bu da kanıyor. Kan kanasın o zaman abi.
Dur kanasın kanasın. Her şeyi akmasın da kanasın. Pis kan gidiyor sonuçta. Nasıl hacamatta yaptığımız zaman o pis kan gidiyor ya.
Hı.
Onun gibi düşün. Pamuk getireyim. Bir peçeteyi de alabilirsin.
Kanasın, kanasın.
Hı hı, bir tarafa tut.
Bırakın.
Ama ne güzel tuttu.
Anam kanasın. Kan nasıl akıyor? Oğlum bu fazla akıyor olabilir mi acaba lan?
Yok yok atı akacak. Yani kanı durdurmaman lazım. Yoksa şey şimdi kantoran yağını sürelim durur.
Şu kana bak. Yüzümü yediler nihayetinde tabii ki.
Bak sana nasıl oldu, daha ben yapmadım.
Allah Allah.
on beş gündür yapacağım.
Vallahi hala kanamaya devam ediyor. Yüz haşamatı. Ne yapıyorsun Dilek?
He?
Ne yapıyorsun?
E, o sülüklere koyacağımız şeyi dermem lazım ya.
O da benim
Hala kanıyor abi. Oğlum suratımda iz kalmaz değil mi Dilo? Kalmaz herhalde. Kalmaz herhalde diye umut ediyorum yani böyle. Evet. Sonra sileceğiz herhalde diye düşünüyorum. yirmi beş dakika olmuş. Son ve finalde hala kanıyor mu? Hala kanıyor muyum ben? Kanıyorum.
Hı. Bunlar da çıkmasın diye.
Oğlum hala kanıyorum ben.
Kana kana çok iyi işte. Yani şimdi şöyle bir şey var. Kantaron yağını koyarım ben sana. Onlar durur. Ama pis e, toksinli kan olduğu için aksın diyorum.
Aksın diyorsun. Olan kan kaybı
Onda kan kaybı olur mu lan? Hacamatla kaç kan şey yapıyor. Al şu zerdeçalı koyuyorsun, kan duruyor. Bak.
bir de enteresan değil mi? Nereye buluyor da kanayacak yerleri.
Bir rahatlama oldu mu?
Oldu oldu. Bir ufak, vallahi bir ufak şey oldu bana.
Değil mi?
Bir ufak rahatlama geldi yani gerçekten.
Evet.
Bak kan duruyor direkt kendinden.
Bak şimdi.
Aktı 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 durdu herhalde şu an.
Bak şimdi şöyle yapıyorsun.
Baby. Kantoran yağı mı bu?
Yok, bu zerdeçal.
Zerdeçal yağı.
Hı hı.
O ne iş yapıyor?
Yağ değil, zerdeçal. Kanı durdurması için.
Zerdeçal kanı mı durduruyor? Bak ne güzel bir şey öğreniyorsun anasını satayım.
Öyleymiş.
Zerdeçal kan durduruyor. Zaten durdu, aktı aktı.
Nar kabuğu tozu da.
Dilek bu biraz daha aksa mı? Kendi de aktıktan sonra duruyor zaten kendisi.
Bence de, bence de evet yani çünkü kendi duracak. Pisliği temizliyor. Hı.
Hmm. Aksın bak bu biraz daha acı ama epey bir aktı ha.
Aksın işte, rahatlatıyor. Yani sen onu istesen de yapamazsın ki. Nasıl yapacaksın?
Nasıl kanatayım canım suratımı?
Aa, ama nasıl tuttu?
Çok iyi tuttu, çok iyi yediler.
Bak evet.
Şimdi bunlar benim sülüklerim oluyor değil mi?
Evet. Hı hı.
Bak yediler yediler beni yediler.
Hı hı. Kusacaklar onlar. Sonra onunla beslenecekler.
Aa, iyi delmişsin işte kapağı da.
Deldim. Hı hı. Tam kapatacağız.
Bunlar kaç günde bir değişiyor bunun suyu?
İki günde bir suyunu değiştireceksin.
Lan unuturum ben lan iki güne bir bunun suyunu değiş.
Mesela sen
Kedinin yanına koyayım da bari kedinin suyuyla.
işte ha tam kapanmıyor. Onu başka bir kapak yaparız.
Tamam, tamam şimdilik şey olsun.
Şimdi şey olmasın diye. Ha çıkmasın diye. Çıkmasın mı?
Aa bak.
Çıkarlarsa bulamayız. Ta Kütahya'dan getirdim ben bunları. Ha, akıyor bak, sen silmeye devam et.
Kanıyor kanıyor.
Şunu.
Aksın o zaman kendi kendine bu.
Dur
Aksın aksın. Aksın bak bu da devam ediyor akmaya.
Şey, e, şeyin açılıyor. Derler ya gözümün önü açıldı diye.
Hmm.
Gözümün perdesi açıldı derler ya.
Hmm.
Onun gibi düşün.
Akıyor.
Hı.
Aksın o zaman. Şey var mı Dilek, şu komplesini bir sileyim suratımın ya.
Hı. Hı. Islak mendil vereyim.
Ha, ıslak mendil versene bir. Vallahi epey bir kan gitti ha. Oh.